Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çalışma masamdaki eşyaları göstereceğim. Hadi hız kesmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, odanın duvar süsleriyle başlıyorum. Burada bir tane kız resmi var. Böyle gece mi gündüz mü tam olarak bilmiyorum ama ay olduğuna göre gece. Burada bir tane karanlık bir kız resmi var. Hemen bir altında da çapraz bir şekilde Eyfel Kulesi var. Burada takipçimizden gelen YouTube logoları var. Kendi yaptığımız el emeği stickerlarımız var ve böyle küçük küçük posterler var. Evet arkadaşlar, şimdi organizerimize geçecek olursak. Bu arada takipçimizden geldi. Ona da çok teşekkür ederiz buradan. Şöyle biraz da gösterelim. Evet, gayet de güzel bir organizer. Şimdi organizerimin bu tarafından başlıyorum. Bu arada arkadaşlar, bu organizerin çok güzel bir özelliği var. Onu da tanıttıktan sonra göstereceğim. Evet, şimdi başlıyoruz. Burada iki adet eskiz defteri var. Kanalımda bu videonun eskiz defterini bulabilirsiniz. Aşağı linkini koyacağım. Böyle iki adet. Çok güzel. Şöyle yerleştiriyorum hemen. Evet. Devam edelim. Kalemlerime geçiyorum. Bu arada bundan önce oyuna bir bak. Şöyle hemen koyalım. Evet arkadaşlar, burada mini stabulalar var. Şöyle. Arkası bu şekilde. Bunların yazılışını videonun sonunda veya bunları tanıttıktan sonra göstereceğim. Evet. Burada da ayrıyetten stabula var. Şöyle. Minik olanlardan. Hemen devam. Hepsi zaten stabula arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten içindekiyle de dışındakiyle hepsi aynı renk. Şöyle hepsini gösterdik. Bu şekilde. Hemen mikrolara geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu mavi bir tane mikro kalem. Fosforlu kalem olarak biliniyor tabii ki de. Gösterelim şöyle. Şöyle bir tane şeffaf bir kapta. İçini açtığımda da ucu bu şekilde. Gayet güzel bir ucu var. Evet arkadaşlar, şimdi pembeye geçiyorum. Pembe de gene aynı mikro. Mikronun bir markası. Fosfor, gene fosforlu kalem olarak. Şöyle açıyorum içini. Ay, açamadım. Hı. Şöyle bir tane pembe bir rengi var. İkisi de gerçekten çok güzel yazıyor. Evet. Hemen fix pointlerle devam etmek. Bu fix point'in mavi kalemi. Şöyle rengi. Dışındakiyle içindeki gene aynı renge sahip. Evet arkadaşlar, diğer pembe de gene fix point markalı. Bu fix point'imiz de böyle. Evet, sarı var. Sarı bir tane. Şöyle ucu da bu şekilde. Faber-Castell'in yeşil renkli bir kalemi var burada.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi size bunun bir özelliğini göstermek istiyorum. Şimdi bunu bu şekilde normal ikili de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde burayı açtığınızda üçlü bir bölme haline geliyor ve buraya kalem koyabiliyorsunuz. Hemen şöyle bakın. Buraya bunu koyduk. Ortasına mesela şu küçük süs koyuyorum. Şöyle bu şekilde yaptığımda da diyelim bu süsü pek beğenmedim. Onu değiştiriyorum ve buraya şöyle kalemlerden koyuyorum. Bu şekilde üçlü bir bölme oluyor. Evet, şimdi diğer kalemlere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, önce burada bizi bir süs bekliyor. Şöyle kurdeleli bir tane çiçek. Çok tatlı. Hemen kalemlere geçiyorum. Kalemler bir sürü var. Bunları nasıl tanıtacağız? Neyse. Arkadaşlar burada Big Mark'ın çok güzel kalemleri var. Bunların hepsini tek tek göstermem gerek yok bence. Ama bir tanesini göstereyim hadi bakalım. Şöyle bir tane ucu var. Yeşil bu şekilde. Mor bu şekilde. Evet, şöyle son olarak da bu kadar yeterli. Evet. Şimdi uçlu kalemlere geçmek istiyorum. Uçlu kalem var. Bir tane unicorn'lu bir tane kalem var. Bu böyle çıkarılabiliyor. Yerine farklı bir şey de takılabiliyor. Evet, şöyle bir uçlu kalem. Biraz açılması zor ama gayet güzel. Evet. Hemen burada onun bir eşi daha var. Alamadım. Evet. Şurada bir tane unicorn'lu bir kalem var. Bunun arkadaşlar unicorn vardı ama şu an galiba çantamda kalmış olabilir. Şimdilik böyle duruyor. Evet arkadaşlar, burada bir tane siyah bir kalem var. Siyah kalem gerçekten çok iyi bir işe yarıyor arkadaşlar. Ucu bayağı bir şekilde. Kameramız netlendi. Tamam. Devam edelim. Kuru boya kalemler var. Onları göstermem gerek yok diye düşünüyorum. Bunlar bir şekilde gözüküyor. Burada da bir uçlu kalemimiz var. Ay. Evet, uçlu kalemimiz var. Siyah bir renkte. Bu da Faber'in olması lazım. Evet, Faber-Castell'in bir tane uçlu kalemi. 07 uçlu. Evet, burası bu şekilde. Sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.